Merhaba arkadaşlar, ÖRSEV Örgü kanalındasınız. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz kolay ve sade örneğimizi çalışacağız. Umarım aradığınız örnek model budur. Kolay ve anlaşılır bir video olur. Hep birlikte yirmi üç ilmekle sadece bu kısmı anlatacağım. Şiş numaram. Örneğimi anlatırken kullanacağım ipim, renk numaralarım. Şişlerimi bu şekilde tutuyorum. İpimin uç kısmından biraz ip bıraktım. Çapraz yaptım. Bir ilmek alıyorum ve şişlerimin üzerine taktım. Bu şekilde tuttum. Çapraz yaptım. Alttan girip ortadan karşı taraftaki ipi içinden geçirdim ve bu kısımdaki ipi çekiyorum. Yine aynı şekilde çapraz yapıyorum. Karşı taraftan, ortadan ve ipimi tekrar çekiyorum. yirmi üç tane ilmek hazırlayacağız şişlerimizin üzerine. yirmi üç ilmeğimi hazırladım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. Şişimizi çıkarıyoruz. İsterseniz buraya bir düğüm atabilirsiniz. İsterseniz ilk defaya mahsus ilk ilmeğimizi başlangıçta örerek alabiliriz. Bir ters bir düz örüyoruz. Bir iki sıra lastik örmemiz gerekiyor. İsterseniz lastiksiz de kullanabilirsiniz. Merserize ve koton iplerle yazlık bluzlar çok şık duruyor. Bu şekilde bir ters bir düz, düzleri bu şekilde alıyoruz. Tersleri bu şekilde alıyoruz. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. İlk sıramızı bir ters bir düz olarak tamamladık.
İlk ilmeğimizi arka taraftan boşaldık. Düz olan ilmeklerimizi lastiğimizin başlangıç sırası diye düşünelim. Pardon. Alttan giriyorum. Bu şekilde ilmeğimin içinden aldım. İlmeğimi alt taraftan tekrar getirip şişimin üzerine taktım, örmediğimiz tarafa ve burada düz olarak ördüm. Sonraki tersimi nasıl alıyorsak o şekilde terslerimizi alıyoruz ve tekrar düzümüzü alttan girdik, arka taraftan ipimiz bu kısımda, ilmeğimizi alıyoruz, gezdirip geri getirip takıyoruz ve şişimizi çıkarmadan ilmeğimizi aldık ve boşalttık. Terslerimize herhangi bir işlem yapmıyoruz. Düzlerimizi alttan girip arka taraftan ilmeğimizi alıp çevirdik, tekrar takıyoruz ve sonrasında örüyoruz. Terslerimizi herhangi bir işlem yapmadan aldık. Düzümüzü çevirdik ve ördük. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Son ilmeğimizi arka taraftan girdik ve bitirdik. Tekrar bir üst sıraya geçiyoruz. Artık burada çevirme işlemini, alttan alma işlemini yapmayacağız. Sadece düz lastiğimizi öreceğiz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar tersleri ters, düzleri düz olarak örüyorsunuz, örüyoruz. Sıramı tamamladım. Örneğimize başlamadan önce arka taraf olarak düşünelim ve bir sıra ters örüyorum. Sıramın tamamını, ilmeklerimi ters olarak tamamlıyorum. Ön taraftayız. Bir sıra ters yaptık. Örneklerimizin araları beşer ilmekten oluşuyor. Başta ve sonda birer tane fazladan ilmek ekliyoruz. beş tane örüyorum. Buradaki kenar ilmeğimizi saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane düz ördüm.
Bir kez doladım. bir, iki, üç ilmeğimi düz olarak birlikte alıyorum. Bir tane artırdım. Üçünü birlikte aldım ve bir kez daha artırma işlemi yapıyorum ve beş tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Örnek aralarında beşer ilmeğimiz oluşuyor. Tekrar artırma işlemi. Üçünü birlikte alıyorum düz olarak. Tekrar artırıyorum. beş ilmek, bir, iki, üç, dört, beş ve kenar ilmeği. Bu şekilde yirmi üç ilmekle örgümüzü örüyoruz, devam ediyoruz. Örneğimizi anlatmak için yeterli bir sayı ve bütün arka tarafı tamamını bu şekilde ters olarak örüyoruz. Artırma işlemi yaptığımız kısımları da. Sıramızın sonuna kadar artırma işlemleri de dahil hepsini ters olarak ördük. Son ilmeğimizi de alıyoruz ve arka sıramızı tamamladık. Bir önceki sırada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. beş tane düz, ilk ilmeğimizi boşaldık. Artırdık ve buradaki üç ilmeğimizi birlikte düz olarak alıyoruz. Çok kolay, basit bir örnek ama çok şık duruyor. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar artırma işlemi ve buradaki ilmeklerimizin üçünü birlikte aldık. Artırdık. Sonraki bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde beş tane boşluğumuz oluşacak bu kısımda. Arka tarafları hep ters örüyoruz. Herhangi bir işlem yok.
Arka sıramızı tamamladık. Bu arada beş tane boşluğumuz oluştu. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi örneklerimizi yer değiştireceğiz. İlk ilmeğimi yine bu şekilde arkadan aldım ve boş bıraktım. Bir tane düz, bir tane artırıyoruz ve sonraki üç ilmeğimizi daha önceki sıralarda yaptığımız gibi birlikte alıyoruz. Tekrar artırdık. Ve burada beş tane düz ilmeğimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bir tane artırma işlemi. Daha önceki sıralarda düz olan kısmın üzerine örneğimizi başlıyoruz. Örneklerimiz bu şekilde yer değiştirerek devam edecek. Umarım buraya kadar anlatabilmişimdir, anlaşılmıştır. Anlatamadığım yerleri yorum bölümüne yazarak yardımcı olmam için bana yardımcı olabilirsiniz. Tekrar arttırdım. Başlangıçtaki gibi bir düz ve kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeklerimizi o şekilde aldığımız zaman kenar kısımlarımız daha düzgün oluyor. Arka taraflar hep aynı şekilde. Bundan sonra şimdiki yaptığımız sıralama üzerine devam edeceğiz. Sıramızın tamamını ters olarak bitiriyoruz. Tersimizi yaptık. Tekrar ön taraftayız. Burada yaptığımız beş tane noktamızı burada yaptıktan sonra tekrar bu şekilde devam edeceğiz. Örneğimiz bu kadar.
bir, iki, üç, dört, beş ve bundan sonraki sırada tekrar başlangıçtaki gibi örneklerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, güle güle, iyi günlerde kullanın. Kolay gelsin.